Bu hafta stüdyoda iki değerli konuğum var. Giresun Üniversitesi öğretim görevlisi Sayın Köksal Gürel. Yine değerli başarılı iş insanı, özellikle Gürcistan'ı ve Azerbaycan'ı çok yakından tanıyan Ensar Külünkoğlu. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Öğretim görevlisi Köksal Gürel, Giresun Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü. Yaklaşık 12 yıldır Giresun Üniversitesi'nde akademik çalışmalar yapıyoruz. Daha öncesinde de 2003-2013 yılları arasında Karadeniz İhracatçı Birlikleri Genel Sekreterliği'nde dış ticaret uzmanı olarak görev yaptım.
Ensar Külünkoğlu, Gürcistan merkezli olarak Kafkasya'da tarım ekipmanları ve uluslararası ticaret alanında çalışmakta, faaliyet göstermekteyim.
Köksal Hocam, ilk olarak 2025 yılı Kasım ayı itibariyle Türk fındık sektörüyle ilgili son gelişmeleri bizimle paylaşmanızı rica edeceğiz.
Evet, özetlemeye çalışalım.
Evet.
Son 3 ayı özetlemeye çalışalım özellikle.
Tabii.
Çünkü son 3 ayda Türk fındık sektöründe gerek arz, talep, gerekse fiyat konusunda çok önemli dalgalanmalar oldu.
Evet.
Bu da fındık sektöründeki tüm tarafları, tüm kesimleri olumsuz yönde etkiliyor açıkçası.
Doğru.
Türk fındık sektörü Ekim ve Kasım ayları başlarında yorgunluk belirtileri göstermeye başladı. Bu yorgunluk uzun zamandır beklenen fiyat düşüşüne neden oldu.
Evet.
Beklendiği gibi en büyük alıcı, Rekabet Kurumu'nun en büyük alıcının Türkiye'deki satın alma taahhütlerini kamuoyuna hatırlatmasının ardından Kasım ayında yeniden Türk fındığı tedarikine başladı. Ancak sunulan fiyat piyasa beklentilerinin altında kaldı ve daha yüksek seviyeler umuduyla stok tutan kesimler tarafından hayal kırıklığı yaşandı.
Evet.
Fındık sektörünün arz tarafına bakarsak 2024-2025 sezonundan devreden fındık miktarı 150 bin 170 bin ton bölü kabuklu olarak tahmin edilmekte.
Evet.
Devreden fındık miktarının büyük bir kısmı Eylül-Ekim aylarında işleme tabi oldu. Yeni rekolte ile ilgili bilgi vermek istersek, Tarım Bakanlığı'nın rekolte tahmini 460 bin ton bölü kabuklu olarak ilan edilmişti.
Evet.
Buna karşılık Karadeniz İhracatçı Birlikleri Genel Sekreterliği'nin rekolte tahmini 601 bin ton bölü kabuklu olarak ilan edildi. International Nut Council, Uluslararası Kuru Meyve ve Kuru Yemiş Konseyi, kısa adıyla INC, 2025 yılı Mayıs ayında rekolte tahminini 500 bin ton bölü kabuklu olarak ilan etmişti.
Evet.
Piyasa analistlerinin çoğu gerçek ürün miktarının 550 bin ton bölü kabuktan daha düşük seviyelerde olduğunu ifade etmişlerdi. Diğer taraftan ürün kalitesi sorgulanabilir durumda. Daha büyük bir kısmı düşük kalibreli ve böceklerden kaynaklanan hasar yüksek.
Piyasa yapıcı aktörlerimiz rekabetçi kurum öncelikle en büyük alıcı konumda.
Evet. Evet.
Öncelikle bunu bir tartışmamız gerekiyor.
Tamam.
Bunun başlıca nedenlerden bir tanesi Rekolte düşüklüğü. Son yıllarda rekolte düşüklüğü pazarda bizim lider konumdan aşağı gelmemizi sağlamaya başladı.
Maalesef.
Özellikle. Ve piyasa yapıcı aktörler de burada fiyat dengesini sağlamaya çalışıyor. Çünkü Avrupa'da, yani pazarda Avrupa'da bir nihai tüketici uzun yıllarda aynı sabit fiyat üzerinden satın alma yapıyor.
Doğru. Evet.
Ama bizde dalgalanma bir anda yükseliş, bir anda düşüş bu yılda. Son 3 ayda.
Tabii yüksek bir enflasyon var ülkede.
Bu da bir belirsizlik oluşturuyor.
Evet.
Yani hem üretici üzerinde, hem ihracatçı üzerinde, hem de pazar üzerinde.
Evet. Rekoltede de bir denge yok.
Tabii ki de rekoltenin dengesizliği en büyük etken.
Evet. Doğru.
Çünkü bir bellilik yok burada.
Evet.
Öncelikle piyasa yapıcı aktörlerin sermaye yapısı çok güçlü.
Evet.
Yani bizim ihracatçımız gibi kredi kullanma, mesela yüksek maliyetli krediler yok.
Doğru.
Avrupa'da düşük krediler, aynı şekilde Gürcistan'da, Amerika'da düşük kredilerle pazara hakimiyeti daha, daha yüksek.
Aynı şartlarda değiliz.
Tabii aynı şartlarda değiliz yani. Eşit şartlara yarışmıyoruz daha doğrusu.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bu çok büyük bir etken. Artı piyasa yapıcı aktörlerin bu noktada daha çabuk erişebilir pazara, hakimiyeti daha yüksek.
Doğru. Yüksek vergilerin uygulandığı ülkeler de var bize.
Tabii ki, tabii ki. Aynı zamanda bizim en büyük etkenlerden bir tanesi mesela Gürcistan'dan iç fındık özellikle sıfır Avrupa'da.
Evet. Evet.
Yani herhangi bir vergi, biz 3.14 gibi bir vergi tekabül ediyor bizim fındığımıza. Gürcistan mesela sıfır vergiyle ama Irak'a sunduğumuzda %55'le.
Evet. Evet. Veya Rusya'ya sunduğunda.
Yani rekabet edemiyoruz yani bu konuda.
Evet. Edemiyoruz Köksal Hocam.
Evet.
Gürcistan ve Azerbaycan'da son yıllarda artan fındık dikimi alanlarının büyüklüğü nedir ve bu artışın devam etmesi bekleniyor. Özellikle Mart ayında Şili'de bir 120 bin tonluk bir hasat bekliyorlar. Amerika'da da büyük arazilerde fındık dikmeye başladılar. Oregon'da da var. Yani bunları konuşmak zorundayız. Çünkü eğer rekabetçi politikalara geçmezsek bunun acı sonuçları olacak.
Elimizdeki en güncel verilerle Gürcistan'da yaklaşık 70 bin hektar fındık dikim alanı söz konusu Murat Bey.
Evet. Evet.
Azerbaycan'da ise durum şöyle, 40 bin hektar civarında fındık alanı yer alıyor. Bu ülkelerde son
Evet.
7-8 yılda hem devlet destekleri hem de uluslararası fonlarla yeni fındık bahçeleri tesis edildi. Bu nedenle alan genişlemesinin kademeli devam etmesi muhtemel.
Evet.
Ancak kritik nokta alan değil, buraya dikkat edelim lütfen, verim ve işleme kapasitesi. Yani ağaçların olgunlaşıp tam verime çıkması, kaliteli işleme altyapısının kurulması gerekiyor. Kısa vadede Türkiye'nin hacim liderliği sarsılmaz. Orta uzun vadede ise eğer komşu ülkeler hızlıca verim ve kaliteyi yükseltirlerse belirli pazar segmentlerinde baskı oluşabilir.
Evet.
Bizim stratejimiz net olmalı.
Alan artışını izlerken verim, kalite ve markaya yatırım yaparak katma değerli ürünlerde fark yaratmalıyız.
Burası da Amerika'daki bir fındık dikim sahası. Ucu bucağı gözükmüyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Ve sulama sistemine geçmişler. Yani buradan bir 10 yıl sonra hedefleri 100 bin, en az 100 bin ton rekolteli bir fındık üretmek.
Şöyle, Türkiye'nin tahmini fındık alanına bakarsak hektar bazında 740 bin hektar alanımız var. Fındık dikim alanımız var.
Doğru. Ruhsatlı alan.
Gürcistan'ı 70 bin demiştik, Azerbaycan'ı 40 bin demiştik.
Evet.
Bu rakamlara baktığımız zaman çok büyük bir tehdit değil açıkçası Azerbaycan ve Gürcistan'daki fındık dikim alanı.
Evet.
Ama burada şunu dikkate almak gerekiyor. Biz acaba ülke olarak, daha doğrusu Türk fındık sektörü olarak Gürcistan fındık sektörüyle ve Azerbaycan fındık sektörüyle bir işbirliğine gidebilir miyiz?
Evet.
Yani güçlerimizi birleştirip bu sektörde daha güçlü bir hale gelebilir miyiz? Gerek üretim anlamında, gerek ihracat anlamında, gerek stok anlamında bir işbirliğine gidip acaba bir şeyler yapabilir miyiz? Daha güçlü bir hale gelebilir miyiz? Bunu irdelemek gerekiyor aslında.
Burada o zaman Ensar Bey'e sorayım.
Tabii.
Çünkü Azerbaycan ve Gürcistan'da büyük bir tecrübeniz var. Köksal Hocam'ın dediği yerden devam edersek buraya bu iki ülkenin verimlilik oranları Türkiye'ye kıyasla nasıl değişiyor?
Gürcistan ve Azerbaycan pazarı bizden 30 yıl sonra, yani 30 geride şu anda.
Zaten bizim Türk iş insanları orayı geliştiriyor yani bildiğim kadarıyla.
Evet. Özellikle makine ekipman tedariki, tarımsal ürün tedariki Türkiye'den yapılmakta.
Evet. Evet.
Bunun haricinde Gürcistan ve Azerbaycan pazarında yetişen ürünler %90'ı Avrupa pazarına, Rusya pazarına ihraç edilmekte.
Evet.
Fakat bizim randıman olarak bahsettiğimiz rakamları Gürcistan ve Azerbaycan yakalayamıyor.
Nedir onların randımanı?
%30'lar civarında, %40'lar civarında.
%30, %40 civarında.
Evet. Profesyonel tarım yapan bahçeler var. 2000 dönüm, 4000 dönüm gibi profesyonel tarım yapan bahçeler.
Evet.
Özellikle buralarda 200 ton, 300 ton gibi bir verim alınmakta. Evet, güzel bir verim var.
Evet.
Fakat Gürcistan'ın taban arazisi su olduğu için, yani toprak yapısı su olduğu için tamamı fındıkta çürümeye gidiyor.
Evet. Kahverengi kokarca orada nasıl etki yarattı?
Tabii ki de kahverengi kokarca yaklaşık 10 sene önce Gürcistan'da ciddi anlamda çok bir zarar verdi. Özellikle böcek yeniği.
Evet. Evet.
Parasanı denilen kahverengi kokarcanın vermiş olduğu zarar çok ciddi anlamda Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden desteklerle, Ulusal Kalkınma Ajansı destekleriyle Gürcistan'ın kendi gıda ajansı termal sismik bir ilaçlama yaptı uzun yıllar boyunca. Halen devam etmekte zararıyla mücadelede.
Bunu bizim Türkiye'de dile getirmemize rağmen kimse dikkate almadı.
Evet.
Yani bu zararın bize de sıçrayacağı, fakat artık bizim de bir sorunumuz bu. Ve gelecek yıllarda ciddi anlamda bir sorun yaratacak.
Peki Gürcistan devleti buradaki üretimi teşvik ediyor mu? Oradaki sanayiciye bakışı nedir?
Evet, Gürcistan hükümeti özellikle tarım konusunda çok ciddi gelişmeler yaşıyor.
Evet.
Avrupa Birliği destekleriyle, Amerika destekli çok ciddi gelişimler var.
Destek.
Ve özellikle krediler konusunda, yani ihracatçısına, üreticisine çok büyük destekleri var.
Evet.
Üretici birliklerinin destekleri var. Aynı zamanda Amerika Kalkınma Ajansı'nın destekleri var yine aynı şekilde.
Evet. Bizim iş insanlarının yatırımları devam ediyor mu Gürcistan'da?
Yine var tekrar, evet, devam eden Türk iş adamlarımız da var.
Evet.
Fakat burada şöyle bir söz konusu, fındık ekonomik bir ürün evet ama Gürcistan üreticisi de artık ikame tarım ürünlerine geçmeye başladı.
Tabii.
Yani yaban mersini gibi, badem gibi, ceviz gibi.
Yani.
Çünkü fındıkta 11 ay sonra verim alıyorsunuz.
Evet.
Yaban mersinde 3 kere mesela tarım yapıyor.
Evet.
O yüzden de gelir getirici ikame ürünlere yöneldi.
Şimdi bizim izleyicimiz şunu sorar. Gürcistan'daki fındığın kalitesi nedir? Randımanı nedir? Türk fındığında fiyatlar bugün örnek vereyim Ordu'da 245 lirayken orada fiyatlar ne kadardır diye bir soru var.
Yani Gürcistan'da Murat Bey bizim özellikle Levant olarak tabir ettiğimiz ürüne yakın.
Evet. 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 Doğru. Yani onlar da randıman olayı benim bildiğim düşük. Doğru mu?
Evet, randıman düşük yani %29 ve 40-44 civarlarında maksimum.
Evet. En yüksek randıman ne? 44 mü?
44, 45 civarlarında yani maksimum.
44. Evet. 45 civarında. Evet.
Fakat şöyle bir şey var tabii, bahçe bahçe değişmekte hani bu.
Tabii.
Yani Gürcistan'ın kuzey bölgesi, güney bölgesi, Azerbaycan, Ermenistan sınırı, Abhazya sınırının bölgelerinde yetişen fındık, Türkiye sınırında yetişen fındık özellikle farklı farklı randımanlar vermekte.
Ama bu konuda da çalışmalar var tabii. Evet. Evet.
Burada özellikle şunu belirtmek gerekiyor.
Buyurun.
Gürcistan fındığı Avrupa'da tabii Avrupa'nın arka bahçesi olduğu için Gürcistan destek çok büyük söz konusu ve lobi.
Tabii. Doğru. Evet.
Yani Gürcü lobisi dünyada hakim olduğu için birçok ülkede pazarını sağlamakta.
Evet.
Özellikle gelişen teknolojiyle birlikte Gürcistan ihracatçısı bütün fuarlarda yer almakta.
Bütün fuarlara giriyorlar.
Tabii en son mesela Çin'deki fuarda yer aldılar.
Evet. Evet.
Avrupa'daki fuarlarda özellikle teknoloji ve yeni nesil ticareti kullanarak erişimi, Avrupa pazarına erişimi daha hızlı.
Köksal Hocam, devlet destekleri ve uluslararası fonlarla kurulan yeni bahçeler uzun vadede Türkiye'nin pazar payını ne ölçüde etkileyebilir?
Devlet desteği ve dış fonlar arzı artırıcı güçlü bir araç aslında.
Evet.
Yani yatırımların ölçeği arttıkça 5-10 yıllık perspektifte bölgesel olarak arz büyür.
Evet.
Ancak ağaçların ekonomik verime ulaşması uzun yıllar alır. Yani dolayısıyla etki yavaş ve kademeli olur diyelim.
Önemli olan şu ama burada, ona dikkat etmek lazım. Eğer komşu ülkeler, yani Gürcistan ve Azerbaycan'dan bahsediyoruz, hem hacim hem de işleme kapasitesini aynı anda büyütürse fiyat baskısı ve pazar payı erozyon riski artar.
Evet.
Şimdi burada bir gerçek bir nokta var, evet, değinmemiz gereken.
Evet. Evet. Evet.
Gürcistan uzun yıllar ve Azerbaycan bizden 100 dolar gerideydi.
100 dolar gerideydi. Evet.
Yani 100 kilo başına 100 dolar gerideydi satış.
100 dolar.
Tabii.
Evet.
Çünkü pazara erişimleri yoktu. Yani direkt müşteriye veya Avrupa'ya pazara erişim olacak olmadığı için burada şimdi verilen rakamlara baktığımızda son 3 yıllık ihracat rakamlarına baktığımızda bizim Türkiye için 2023 yılında 83 bin ton gerçekleşen fındık bu sene 46 bin ton, yani 40 bin ton gibi bir kaybımız var.
Evet. Evet.
Fakat fiyat yüksek olduğundan dolayı döviz olarak aynı.
Gürcistan ve Azerbaycan'ın fındık ihracat stratejileri Türkiye'nin geleneksel pazarlarıyla ne ölçüde çakışıyor?
Şimdi buradaki kilit soru şu, pazar çakışması.
Evet. Pazar çakışması. Evet.
Öyle bir giriş yapalım. Gürcistan ve Azerbaycan'ın ihracat pazarlarına baktığımız zaman Avrupa Birliği ülkeleri, Rusya, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın bazı bölümlerini kapsıyor.
Evet.
Türkiye'nin geleneksel pazarlarıyla doğrudan örtüşüyor açıkçası bu. Bu özellikle ham kabuklu ve düşük işlenmiş ürün segmentlerinde rekabet yaratıyor ülkeler arasında.
Evet.
Türkiye'nin avantajı nedir? Ona bakalım. Markalaşma, paketleme ve işleme ölçeği. Yani alıcılar için güven ve süreklilik sağlama kapasitesine sahip Türkiye. Sonuç olarak pazar çakışması var bu ülkelerle ama Türkiye'nin stratejik manevrası rakibin baskısını absorbe etmede etkili olabilir.
Evet.
Bu şekilde cevap verebiliriz bu soruya.
Evet.